Yayıncılar serisiyle devam ediyoruz. Frozen Fragmovi. Hep birlikte bir değerlendirelim bakalım. Bu arada cihazı ne? Cihazına bakamadım ya. iPhone. Oo, bir bak. Ne zamandır zengin yayıncılar izlemiyorum. Öldür onu.
Step on the land, I've got your hand, and now we're way down, fade out. No, was it your plan? Can't understand. I love the air you breathe.
Vurdun onu.
I'm in the sun, a fire is burning. You tell me to hold on tight. I wish that we could stay here forever. I wanna remember. Oh, the sight of you brings the fight in me, makes me wanna move. Fingers down your spine, looking in my eyes, feel your hands on mine.
Scrim'de mi oynuyor bunları? Çok yani safe oynuyor. Bilmiyorum yani, campliyor gibi mi geldi? Normal oyunda bu kadar kontrollü oynuyorsa sıkıntı var. BJK falan diyor ama bilmiyorum.
Başka takım.
Eğimi güzel aslında.
Tam onak, binnak, binnak, binnak. Motorlar geldi.
Bu çocuk sanırım yarı amatör yarı profesyonel. Çünkü oynadığı oyun tarzı falan Scrim'e böyle bir turnuvalara bir daha bir yatkın gibi. PMPL mi? Ha, anlamalıydım ya. Anlamalıydım abi. Yok var bir şey yani. Çünkü aşırı kontrol, aşırı böyle bir tedirginlik. Aynen tamam, çözdüm.
Öldüler.
Arkadaşlar bazen böyle yanlışa düşebiliyoruz. Yayınlarımıza katılırsanız açıklamadaki linkten nonolive'a gelirseniz yani desteğe ihtiyacım var. Her şeyi de ben bilemem anasını satayım ama Allah'tan chatimiz var.
Step on the land, I've got your hand, and now we're way down, fade out.
Helal.
No, was it your plan? Can't understand. I love the air you breathe, everything.
Helal. Helal.
I'm in the sun, a fire is burning. You tell me to hold on tight.
Helal. Ne yapıyorsun oğlum?
The fight in me makes me wanna move. Fingers down your spine, looking in my eyes, feel your hands on mine.
Oğlum madem iyi bir seviyede oynuyorsun, chat'e gelip niye ben amatörüm beni izle diyorsun lan? Lan bunu izle diyen yoksa şey mi bizim chat'teki lan adam kendini izlettirmiyor mu acaba? Lan ben kimi izliyorum şu an? Lan piç kurusu kendin diye başka adamı mı attım izlettiriyorsun? Bir de şey diye izliyoruz, amatör yayıncı diye izliyoruz. Adam iyi <laughs> oğlum. Kim attı lan bu linki bana? Hemen chatten söylesin. Oğlum adam iyi oynuyor yani. Bak aynen screen falan diyor. PMPL diyor abi. Adam profesyonel. Amatör o zaman nasıl geçeceğiz bu arkadaşa, ne diyeceğiz biz? Biz bu adama şey diyelim. Frozen izliyoruz diye. Amatör izliyoruz ayıp olur yani. <laughs> Kandırıldık lan. Vah.
Tonight we're free, we're freer than ever. I wanna remember. We run every endeavor. I wanna remember.
Bir tane videomda iyi bir oyuncuyu anlamak için 2 dakika yeterli falan demiştim. 2 dakikada olayı ayıktım gene ama belki ilk saniyelerde bile bir böyle gözüm açılabilirdi abi. Nasıl amatör falan diyebilirdim. Bir dalgınım herhalde.
Nak bir.
Erdem solda GS var. Smokluyorum seni. Duman çıkıyor ama bunu patlatabilirsin belki.
Patlıyor. İki nak, iki nak, iki nak.
Oynayak mı? Şurada araç aldım bir tane.
Nak.
İncecik.
Geldim, kafama atıyoruz oraya.
Ya bir de bir şey rica edeceğim. Çok konuştum bu videoda farkındayım ama arkadaşlar yorumlarda o cihaz bende de olsa, o internet bende de olsa diye böyle saçma sapan yorumlarda bulunmayın abi. Biraz takdir etmeyi öğrenin ya. Bizim ülkemizde bu çok zor. Yani takdir etmeyi sevmiyoruz. Anca bok atmayı biliyoruz. Kusura bakmayın ama öyle yani. Lütfen biraz tebrik etmeyi bilin arkadaşlar. Yani tamam cihazın önemi vardır belki de her cihazı olan da iyi oynayacak diye bir şey yok ki. Rica ediyorum sadece. Güzeldi bu arada. Adam güzel oynuyor abi. Adam güzel oynuyor. Like'ımı da attım. Umarım telif yemem. Adam benim videom diye izletti. Bilmiyorum. <laughs> Umarım yorumlardan da memnun kalmıştır. Arkadaşlar siz de videoyu beğendiyseniz lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Seviyorum sizi be. Seviyorum. Gelin her yerde beni takip edin oğlum. Seviyorum sizi. Kendinize bakın. Bay bay.